İçkili mekanlardan uzak durun. Restoranından da marketinden de. Tabii ben böyle söyleyince beni tehdit ediyorlar. Vay sen bizim işlerimize şey mi yapıyorsun? Evet, Allah'ın lanet ettiği, peygamberin yasakladığı şeyi satma o zaman. İçkili dükkana girmeyin. Duruşunuz olsun, duruşunuz. Ekmeğini aldığın yeri seç. Çocuğunun boğazından geçirdiğin şerbetin yerini seç. Zaten her tarafımız haram karışmış. Bir de gidip buraya alkolleri dizmiş olan adamın dükkanından mı ekmek alacaksın? E yok hocam yakınımda. Ulan 2 kilometre fazla yürü. Yok mu Allah'ın hakkı senin gönlünde? Girmeyin o dükkanlara. Allah'a isyan eden yere girmeyin. Hocam ben ekmek alıyorum diyor. Bir de benimle alay ediyor. Ulan ben de içki alıyorum demedim. Zaten ekmeğini alma diyorum oradan. Timurtaş Hoca rahmetlik anlatıyor. Bir dükkana bir girdik diyor. İçki satıyormuş. Çıkacaktık. Bir baktım duvarda Allah'ın dediği olur yazıyor diyor. Demiş adam sen yalancısın. Hem Allah'ın dediği olur hem içki satıyorsun. Girmeyin. Duruşunuz olsun. Allah'a isyan edilen ne varsa, nasıl bir iş yeri ise girmeyin kardeşim, girmeyin. Girmeyin. Terk edin orayı. Geçen seyahatlere gidiyorum ya ben böyle sık sık. Tabii otellerde kalıyoruz falan. Girdik, oteli tutacağız. Gece gece vardık gittiğimiz yere. Dedim içki var mı burada? Maalesef hocam dedi. Ulan cümlende bile senin zaten bir düzgünlük yok. Maalesef hocam. Ne yani odama bir büyük rakı mı söyleyeceğim, ondan mı soruyorum sana? Hayır, bir de 3 kişiyiz. İkisi hoca, biri de 5 vakit namazlı bir adam. Yani tipimizde zaten içkici tipi yok. Hocam maalesef dedi, maalesef. Ya ben nelerle karşılaşıyorum. Belediye programlarına gidiyorum ya. Güvenlik sağ olsun bize yardımcı oluyor. Oranın, belediyenin güvenliği. Şunu duydum böyle, güvenliğin arkasında duruyorum. Belediye başkanı burada. Burada işte polis arkadaşlar olursa falan. İşte telsizden haber veriyor. Orayı düzenleyecekler. Sanatçı çıkış yapıyor dedi. <laughs> Benim için sanatçı çıkış yapıyor dedi. Ya hep şaka değil ha bunlar. Oluyor böyle dil sürçmeleri oluyor. Duruşunuz olsun. İslam'ın müdafisi olun. İslam'ın muhafızı olun. Yani bizim şu İslam düşmanları kadar duruşumuz olsa galip geliriz. Bak İslam düşmanları var ya, her türlü pisliği yapsalar bile birbirlerine sahip çıkıyorlar. Her türlü. Birbirlerini asla yermiyorlar. Kötülemiyorlar. Koruyorlar ya. Adamı bir yer bilmem nerede bilmem neyle yakalanıyor. Ama Müslümanlarda bir açık yakalandı mı vurun abalıya. Vurun abalıya. Ya kusursuz insan var mı? Hatasız insan var mı? Ama biz birbirimize bile sahip çıkamıyoruz yani. Duruşumuz yok. Bize ucuz. Diyor ki hocam diyor falanca marketten diyor gittim diyor. İsmini zikretmeyeceğim şimdi. Gene o böyle sıralardan. Ya diyorum gitme oraya, domuz eti satıyor, içki satıyor diyorum. Ama diyor hocam orada 5 lira daha ucuz diyor. Tüh, yazıklar olsun.
5 liralık adam mısın lan? 5 liralık adam mısın sen? 5 lira olsun ya. Ne yapacaksın? Domuz eti reyonlarını açacaksın, içki reyonlarını açacaksın da deterjan mı çekeceksin? Hocam diyor 5 lira ucuz diyor. Ondan sonra ne betin kalır ne bereketin kalır. Müslümanın bir duruşu olur ya. Allah bize bu şuuru versin.